Şöyle hadi lan.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben de bugün sizlerle birlikte DOORS Seek nasıl bug'lı geçilir onu göstereceğim.
Şeyler vardı. Dur.
Geliyor.
Arkadaşım neden hala videomuzu beğenmedin?
Şu kenara geçin arkadaşlar.
Ben bakıyorum. Oo,
Seek sizin önünüzden gidiyor.
abone olmuş musun? Yok, abone de olmamışsın. Neden abone olmuyorsunuz ya? Küstüm size. Ha, eğer aboneysen de çok teşekkür ediyorum sana.
Şöyle eğilerek geçebilirsiniz.
Yorumda diyelim ki sizi diyeyim.
En rahat şekilde geçebilirsiniz. Geriye de gidebilirsiniz.
Görüyorsunuz vallahi onu şarkıyı dizdiniz.
Seek ya dümdüz gidiyor öyle.
Çok teşekkür ediyorum.
Bug'lı bir şekilde geçmiş oluyorsunuz.
Şimdi devam edebiliriz. Hemen şuradan malzemelerimi almak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle kapımızı ne tarafa yapacağımı düşünüyorum. Ee, şurası iyi midir? Bence iyidir değil mi la?
Orası iyi kanka, ana bu bizde kopya çekecek la.
Ne çekmesi oğlum, daha yapmamışsınız ki. <laughs> Birazdan göreceğim. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on yedi, on sekiz tamamdır arkadaşlar. on sekiz blok yeterlidir. Şimdi yukarıya doğru çıkıyorum.
Bakın.
yirmi beş, yirmi altı tamamdır.
Bu kadar.
yirmi altı çok iyi arkadaşlar.
Seek sizi burada bekliyor.
Hemen şöyle kırmızımızı kapatacağım.
Kapının yanında içine geç girebilirsiniz.
Bu şekilde kapımızın çerçevesini hazırlamış olduk arkadaşlar.
Bir dahaki odaya giriyorsunuz. Ama ben böyle göstermek için böyle bir şey oldu.
Görüyorsunuz kapımızın hazır. Şimdi ise iç kısmını dolduracağım.
Ne?
Neredeyse bugünlerimde bitmek üzere arkadaşlar. Gördüğünüz üzere işte elmas kapım hazır.
Doors'tan çıktım. Aa, Doors'tan çıktım.
Sizlerden daha güzel orada.
Doors'a bakın arkadaşlar.
Şimdi git oradan ana şuna bak.